Evet, festivalin son günündeyiz. Tarsus tarihi bir kalabalık yaşıyor. Her tarafta insanlar oradan oraya koşturuyorlar. Çünkü festival dolayısıyla 14 ayrı noktada etkinlikler var. Tabii insanlar etkinlikten etkinliğe koşuyorlar şu anda. Ben de şu anda bir başka etkinliğe doğru yol aldım. Bazı etkinlikler hatta ne yapıyor? Çakışıyor. Yani gitme şansınız olmuyor. Yarın Meydan'da müzik gösterileri, dans gösterileri, başka meydanlarda gastronomi sunumları, başka salonlarda söyleşiler, konferanslar. Yani Tarsus doya doya bir festival yaşıyor şu anda Tarsuslulara. Tarihinde görmediği bence şu an bir yoğunluk yaşıyor. Sokaktaki her 10 kişiden belki de en az 5 kişisi yabancı. Başka şehirlerden gelmişler. Evet, Tarsus aslında turizm olarak keşfedilmiş bir cennet. Artık keşfedilmesi gerekiyor. Çünkü tarihi değerleriyle, kültürel zenginliğiyle, gastronomisiyle, işte festivaliyle artık Tarsus bir turizm şehri diyeyim diyor artık. Şimdi ben sizi şöyle restoranların olduğu, gastronomi zenginliğinin olduğu bölgeye doğru götürmek istiyorum. Şu anda Bankalar Caddesi'ndeyiz. İş Bankası'nın yanındayız. Buradan karşıya Şehit Kerim Mahallesi'ni geçeceğim. Evet, Kasım'ın 3'ü bir yaz günü yaşıyoruz Tarsus'ta. Yaklaşık 29 derece. Yani hali insanlar kısa kol tişörtle geziyorlar. Tabii şehir dışına gelenler montlarla gelmişler. Onlar mont giymeye başladıkları için ama Tarsus'ta hala yazı yaşamaya devam ediyor. Evet, pazar günü normalde Tarsus bomboşken buralar. Bakın bugün arabalar, insanlar, ah bir de şu trafik, yaya içinde arabada durmasalar ne güzel olacak aslında. Bunları da aşacağız zamanla diye düşünüyorum. Trafik kuralları konusunda çok eksiyiz, çok. Bakın mesela şu anda yaya geçidindeyiz. Araba beklemiyor işte, beklemek zorundasın da. Şu anda eski hükümet konağı karşısındayım. Hemen buradan sağa döndüm. Künefeci Sadık'a doğru ilerliyorum şimdi. Bakalım buralarda durum nasıl.
Evet, kebap kokuları gelmeye başladı. Çünkü burası Tarsus'ta gastronominin işte yoğunlaştığı bir bölge. Ben hep burada bir gastronomi sokağı olmasını savunuyorum. Herhalde o kendiliğinden oluşacak ama burada büyük şehrin, belediyenin de destek olması gerekiyor. Çünkü altyapı, üst yapının da onlar tarafından teşvik edilmesi lazım. Şöyle bakalım, bakın. Künefeci Sadık her zamanki gibi. Dolu, canlı. İşte burada bir özellik var. Şu anda bu sokak normalde trafik açık bir sokaktı. Ama restoranlar ilk defa sokağı kapattırarak, tabii belediye de buradan olmuş, dışarı taşmışlar. Çünkü o kadar yoğun bir talep var ki şu an Tarsus'ta. Yani restoranlar artık yetişemiyor. Normal kapasitenin de dışına çıktılar, üstüne çıktılar. İşte buraların tek eksiği şu, bakın şu sağ taraf, sol taraf binaların düzenlenmesi lazım. Tarihi ticaret merkezinde olduğu gibi. Buraların elden geçmesi lazım. Artık buralar gastronomi sokağı. Benim gastronomi sokağı diye bahsettiğim yerde kebapçı Eyüp'le Yeni Adana arasındaki bölümler. Bak şu soldaki bölümler. Bakın görüyorsunuz hiç daha önce masaların olmadığı yerde şu anda masalar var ara sokaklarda. İşte buralar hep gastronomi sokağı olarak düzenlemeli bence. Bir teşvikle. Aynı Adana Kazancılar Çarşısı'nda olduğu gibi, aynı İstanbul Nevizade Sokağı gibi. Yani bir tür yeme içme eğlence merkezi olarak buralar düzenlenebilir. Hemen burada Kebapçı Eyüp ve yeni açılan Yörem Kebap'ın olduğu sokak var karşıda. Evet. Şimdi şuradan devam etmek istiyorum ben. Evet bakın burada bir cadde var. Abdi İpekçi Caddesi. Abdi İpekçi Caddesi trafiğe kapatılmış. Çünkü burada Kebapçı Eyüp'le Kervanımız ve Sofiri Lahmacun dışarı taşmışlar. Hatta Doğan Kebap da var. İşte düzenleme istediğim bölgeler buralar. Yani şu görüntülerin artık olmaması lazım. Buraların tarihi ticaret merkezinde olduğu gibi restorasyon geçirerek düzenlemesi, gastronomi sokağı olarak düzenlemesi gerekiyor. Bu cadde olmasa da, burası çünkü cadde, Abdi İpekçi Caddesi, bu sol taraftaki sokakların hep trafiğe kapatılması lazım aslında. Bakın, kervanımızı görüyorsunuz. Evet, sokaklara hatta caddeler taşmış bir Tarsus gastronomisi görüyorsunuz. Onlarca masa var burada. İşte şu aranın, şu araların burada birkaç sokak var. Kebapçı Eyüp'ün arkasında düşen. Buraların gastronomi sokağı olarak mutlaka acilen düzenlemesi lazım. Burada Tarsus'a ait tüm gastronomik ögelerin, restoranların olduğu, trafik kapalı, yer döşemesinin olduğu, üstünün ışık alacak sistemle bir çatıyla kaplanmasıyla bence buralar Türkiye'nin bir numaralı gastronomi merkezi olabilir diye düşünüyorum. Şu anda bakın sokağa değil caddeye taşmış restoranlar ama bu cadde her zaman böyle kapatılamaz. Bence bu ara sokakların değerlendirilmesi lazım.
Evet, dediğim gibi şu anda Abdi İpekçi Caddesi'ndeyim ben. Hemen sağ tarafta da Sofyolu lahmacun var. Artık lahmacuncular humus yapıyor. Humusçular lahmacun yapıyor. Çünkü işler karıştı biraz. Gelen misafirler Tarsus'un gastronomik zenginliğini keşfetmek için lokanta lokanta gezmek zorunda kalıyorlardı. Artık lokantalar buna çözüm buldu. Humusçular lahmacun, lahmacuncular humus yapmaya başladılar. Bir bakıma aslında müşteri için iyi ama bir bakıma kalite açısından da belki de bir düşüş gözlenebilir diye düşünüyorum. İşte bakın Abdi İpekçi Caddesi'nin öbür ucundan şöyle yukarıyı ben size göstereyim. Burada şu anda cadde kapalı. Bütün lokantalar dışarıda masalarını açmış vaziyetteler. Evet, Tarsus üzerine, gastronomi üzerine kısa bir gezi yaptık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.